Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Görmeyi severim. Gülüm Baktaş'tan Yağmur Yüksel'e tokat. Oğlumu sizin aşk yuvanızda büyütmeyeceğim. Şok yıl. Dergi dünyasında dergi dünyası bugün uyandı. Kahvaltı. Haberlerle. Bomba. Dahası. B T. Böyle bir açıklama yaptı. Öyle ki derginin gündemini kelimenin tam anlamıyla altüst etti. Baktaş hamileydi, genç oyuncuya sürpriz bir karar verdi, Gülüm'e verdi. Sevgilisinden bebek hediyesi olarak aldığı evi, çocuğunu burada büyütebilirsin diyerek kutladı. Bu hareket, büyüklüğün bir işareti olarak yorumlansa da, sansasyonel çevreler, işler beklendiği gibi gitmedi. Aşkının şahidi. Yağmur'un bu hareketi karşısında uzun süre sessiz kalan Gülüm Baktaş, sonunda avukatı Gülüm aracılığıyla Yağmur'a net bir mesaj gönderdi: hayır. Anahtarları yeni iade ettim. Ev ama aynı zamanda mülkiyet belgeleri. O duvarlar. Onlar bana ait değil, o evler. Bu senin olgunluğun gerçek bir örneği değil. Barış Baktaş sessiz kalıyor. Bu fırtınanın ortasında tüm gözler Barış Baktaş'a odaklanıldı. Barış'ın da eşlik ettiği olayla ilgili herhangi bir açıklama gelmedi. Eski eşi Gülüm'le doğum izninde olduğu ve şu anda aşık olduğu söyleniyor. Yağmur Yüksel. Sosyal medyada ve basında herhangi bir açıklama yapmayan Baktaş, bu sessizlik fırtına öncesi sessizlik mi diye soruldu. Soruları da beraberinde getiriyor. Önümüzdeki günlerde neler olacak? Çok merak ediyorum nasıl? Bu üçlü ilişkilerin denklemi, bununla ortaya çıkan şekil alacaktır. Gülüm'ün net ifadesi. Yüksel bir açıklama yapacak mı? Hangi pozisyonda çalışmak istiyorsunuz? Barış Baktaş'ı iki kadının arasına mı alacak? Gülüm Baktaş bu konuyu tekrar gündeme getirecek mi? Kulislerde konuşulanlara göre bu daha başlangıç. Tüm gözler basına, sosyal medyaya ve dizinin çekimlerine odaklanılacak. Önümüzdeki günlerde yeni gelişmelerle Kızgın Topraklar. Takipte kalın, çünkü bu hikayenin son perdesi henüz kapanmadı. Gülüm'ün yeni adımı, beni zayıf düşünenler şimdi düşünsün. Tüm bu yaşananların ardından Gülüm Baktaş'tan bir şok paylaşım daha geldi.
Dün öğleden sonra siyah beyaz bir fotoğraf paylaştı. Instagram hesabından şu notu paylaştı: "Beni güçlü bir kadın yaptığın için teşekkür ederim. Artık yalnız değilim, içimde bir hayat var. Bu benim için yeterli." Bu paylaşım kısa sürede on binlerce beğeni ve destek mesajı aldı. Özellikle kadın takipçileri Gülüm'ün bu duruşunu alkışladı. Olmayan imajı. Bir aşk üçgeninin kurbanı ama adil bir anne adayı, Gülüm hemen harekete geçti. Sosyal medyanın favorisi. Bir bomba raporu. Yağmur'un yakın çevresi, Barış o evi alacak. Öte yandan, bir başkasından da çarpıcı bir açıklama geldi. Öte yandan Yandas Murke'den patlayıcı bir açıklama geldi, daire devam ediyor. Baktaş'ın Gülüm'ün reddetmesi üzerine Yağmur, evi geri vermek istedi. Yağmur'un bu durumdan çok üzüldüğünü ve şu anda Barış'ı meydanın dışında göremiyorsunuz. Kameraların